Alo.
Neredesin?
Yoldayım abi, geliyorum. Sen neredesin?
Geldim ben, depodayım.
Erken gitmişsin abi. Daha buluşmaya yarım saat var.
Erken geldim. Hadi çabuk ol sen de.
Az kaldı abi. Birazdan oradayım.
Tamam, bekliyorum.
Tamam. Oldu.
Kimle konuşuyordun? Tamam, affedersin.
Ne oldu?
Yok bir şey. Gir sen çabuk ol.
Tamam da ne oluyor?
Gir, geliyorum.
Halil.
Menekşe gir dedim. Memur bey. Ya kusura bakmayın. Malum çok tedirginiz.
Anlıyorum, rahat olun. Evi sürekli göz altında tutuyoruz.
Sağ olun. Ne dedim ben sana?
Kim o?
Polis.
Benle dalga geçersiniz ha. Tuzak kurarsınız ha. Alın bakalım. Bundan sonra böyle.
Sahi sahi gidiyor mu şimdi?
Gidiyorlar.
Yapma, bırak.
Anne abim bekliyor eşyalarını, topla getir dedi.
Gelsin kendi toplasın, kendi alsın. Gelsin, iki çift lafım var ona.
Söyleyecek laf kalmadı artık. Daha fazla hırpalamayın birbirinizi ne olur.
<laughs> Tamam, tamam, al, al götür nesi varsa al. Götür, gözüm görmesin.
Ya anne.
Hiçbir şey kalmasın, al. Annesine bunu yapan evlat lazım değil bana.
Pişman olacağın şeyler söyleme.
Asıl o pişman olacak. O çok pişman olacak.
Ya yapma ne olur. Ya nine bir şey söyle.
Ben söyleyeceğimi söyledim kızım. Hasretini çeksin de nasıl yumuşuyor görürsünüz.
Yusuf'um. Yusuf'um.
Ee, nerede bunlar?
Yusuf'un eşyalarını topluyorlar.
Biliyor musun Halil? İstanbul iyi gelmedi bize. Mustafa belası yetmezmiş gibi bir de borç harç. Dünyanın malını koydum, dükkanı iş yapmıyor. Alacaklar kapıya dayanmaya başladı. Bugün birini geri çevirdim. Yarın öbür gün diğerleri de gelir. İcraya verirler. Haciz gelir diye korkuyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum Halil. Bana bir akıl ver oğlum.
Vallahi kusura bakmayın. Menekşe'nin hayatı söz konusuyken başka bir şey düşünemiyorum.
Abi. Telefon.
Kim?
Numara bilinmiyor.
Alo.
Alo. Ha, ne haber tertip? <laughs> Ne oldu lan? Niye konuşmuyorsun?
Seni var ya kendi ellerimle öldüreceğim. Kendi ellerimle öldüreceğim Mustafa. Ne istedin lan Aysel'den? Ne istedin Aysel'den? Ha? Şerefsiz benim karşıma çıksaydın ya.
Ha, merak etme çıkacağım. Çıkacağım tertip. Menekşe'nin, abinin, o Halil denen itin. Hepinizin karşısına çıkacağım.
Ver bakayım şunu bana.
Dur dur dur.
Kadir.
Birer birer temizleyeceğim lan hepinizi.
Ha gelsene. Burada gel temizle ha.
Kadir, dur ya.
Gel.
Oğlum bana yamuk yapan herkes ölecek lan. Bundan sonra böyle Kadir. Bundan sonra böyle.
Ver bakayım şunu. Ver.
Aşağılık herif.
Alo. Alo.
Kapattı mı namussuz?
Aşağılık.
Aşağılık herif.
Bir dakika, bir dakika.
Herife bak ya, telefonumu arıyor.
Tamam.
Alo. Komiserim şimdi Kadir'in telefonunu aradı. Çıkmadı. İzlenebilir ama değil mi? Tamam, getiriyoruz telefonu.
Buluruz dediler mi?
Evet, hadi çabuk. Menekşe, biz hemen gidip geleceğiz, korkmayın.
Hı hı.
Ben de geleyim.
Hayır hayır dur sen ya, dur. Bırakma. Otur sen.
Dikkatli olun siz de.
Tamam, merak etmeyin. Korkmayın, tamam mı? Aşağıda polis var.
Tamam oğlum, tamam.
Tamam.
Allah'a emanet olun.